Hoş geldiniz. Bugün sizlerle nerede? Optimum'dayız. Yanlışlıkla diyemedim.
<laughs>
Şurada, anne şurada bir kaydırak. Yani Allah düşüyor. Bak, şurada bir kaydırakımız var.
Tamam, bir deneyelim onu. Bir kay bakalım, bir deneyelim. Kardeşini de al.
Sonra gelelim.
Dur, kardeşini de al.
Gel ben de kayarım.
Sonra geri gelin buraya, tamam mı? Gel.
Sizi bir yerden götüreceğim.
Tamam, götür bizi.
Ama yol yok o tarafta.
Nereden gidebiliriz?
Anne buradan gidebiliriz.
Ben o aradan geçemem.
Anne gel şuradan geçelim.
Ben orada aynı ara Barış, ben oradan sığmam ki.
Anne gel lütfen gidelim.
Ben sığamam oradan, bak küçücük orası.
Oradan gideceğiz biz.
Tamam, orası da aynı yere gidiyor. Git bakalım. Git.
Gel gel. Burada yer yok.
Tamam gel. Hadi bakalım.
Anne gel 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 varmış gel.
Hadi bakalım.
Sizi aynı yere getirdim yine.
Aynı yere mi getirdin bizi?
Trampolinlere getirmişim size.
Tamam, çok güzel. İnelim aşağıya. Hoppa.
Hep çok güzel. Oğlum. Erkeklerin yeri burası, kızların yeri orası.
Tamam, hadi bakalım.
Evet.
Hadi bakalım.
Zıpla.
Hadi Bade.
Anne gel sen de zıpla. Anne çok güzel zıplıyor değil mi?
Bade yoruldun mu?
Vay.
<laughs> Barış bana bak. <laughs> Ay başım döndü.
Beni ya.
Ay başım döndü. <laughs>
Anne ben buradan sıkıldım, başka bir yere gidelim.
Hadi götür beni.
Haydi gidelim. Orada yer yok, orada yer yok. Oha. Anne köprünün altına getirdim seni.
Nereye getirdin beni?
Bak gel gel.
Dur geliyorum. Kardeşin de var. Yavaş olursa.
Orada yol yok. Çıkamayız, çıkamayız.
Tamam gel Bade, yukarı çıkıyoruz.
Ben orada yer yok.
Gel.
Anne seni başka bir yere kaçırayım mı?
Allah.
Kaydırak.
Kardeşini alabildin mi yerden?
Geliyor geliyor.
Hadi bakalım nereden? Bir üst kata çıkacaksınız. O aradan çıkacaksınız. Ben sığmıyorum oraya.
Anne sen çıkart.
Ben sığamıyorum oraya.
Sen de gel. Anne.
Aşkım sığamıyorum oraya.
Sığarsın sığarsın.
Sığar mıyım? Bade geliyor musun?
Kafana eğil. Kafana eğil.
Hadi bir siz geçin tünelden, sonra ben geçeyim tünelden.
O geçti. Gel. Hayır hayır.
Hadi bakalım.
Gel gel. Kafana.
Geliyorum.
Gel.
Allah'ım çok zor oluyor.
Çıktın ama.
Alkışlayalım.
Alkışlayacak mısınız beni? E ben buradan nasıl çıkacağım? Küçücük bir ara yapmışlar.
Gel gel.
Çıkın hadi tamam.
Elimi tut elimi.
Siz çıkın, ben geliyorum.
Ya hadi gel.
Haydi çık. Kardeşini de al.
Bak şurada yedek tünel var.
Tamam, kardeşini de al.
Anne gel sen de gel. Allah. Tünelin altına bir yere bir şey çıkmaz. Anne sen oradan git.
Bir de tünele mi gireceğiz şimdi?
Anne gel. Yol buldum yol. Şuradan böyle. Şuradan gidiş yasak. Gel anne.
Ta nerelere girdik ya?
Evet yasak.
Vallahi ta nerelere.
Yukarı çık.
Ama bak orası tehlikeli. Koskoca AVM.
Gel anne gel.
Yani şuradan çocuk aşağı düşse tamam. Tamam yani.
Şuradan gel.
Çık kızım.
Burada bir şey oluyor.
Çık kızım, çık annem.
Baba, anne gel buraya.
Bu nasıl bir yer?
Gel.
Çık çık, bitmiyor.
Anne.
Bir kat daha çıkacağım deme. Bir kat daha mı çıkıyoruz?
Evet, bu son ama.
Tamam.
Olursa olur.
Çıkın.
Anne dünyanın en üst katına geldik bak.
Evet, dur şuradan manzaramızı da gösterelim.
Bak. Manzara.
Evet, şuradan en güzel manzaramı da göstereyim.
Gel anne.
Gel demesi çok kolay.
Seni üç kişilik kaydırak getirdim. Bak.
Yani bilmiyorum annelere babalara buralar yasak mı ama ta nerelere.
Bekliyor. Bak. Bekliyor.
Hadi hoşça kal.
Anne sen de gel. Kayalım bari sen şuraya.
Hadi.
Anne sen.
Hayır, sen maviye, ben sarıya, sen pembeye geç Bade.
Allah'ım ben sana kaydım.
Bekle Barış, hemen değil. Oraya değil Bade. Barış bekle, şuraya otur Bade.
Oturalım kayacağız. İlk kim otur?
Bekle. Otursun.
İlk kim gider?
Kardeşin otursun bir.
Ben oturdum bari.
Ta Everest'e çıktım şu anda. Bade şuraya oturacak mısın?
Gidelim.
Şuraya oturman lazım.
Ben gittim bay bay.
Hadi Barış dur. Hadi Bade gidelim. Elimi tutmak ister misin? Çok korkuyorum. <laughs> Ay, ben yüksekten çok korkarım. <laughs> Nasıl kaydın? Ta yukarıdan kaydın.
Seni gemiye, seni bir yere götür.
Daha bir yere gitmek istemiyorum.
Öyle değil.
Ta yukarı çıktım ben.
Gel anne gel. Çıkmayla ilgili değil.
Evet.
Dinlenme molası vereceğiz şimdi gel. Gel anne.
Hadi bakalım.
Şu gemilere.
Hadi bakalım. Hayır hayır, şuraya binebilirsiniz. Şu diğerine de binebilirsiniz. Oraya mı oturacaksın? Ama bak abin nereye oturuyor?
Anne bana bak. Anne. Bana.
Geleyim mi?
Anne bana bak.
Oturayım mı oraya? Düşeceğim şimdi. Çocuk nerede? Ha.
Hadi bak. Kendin kurtulabilirsin.
Gideyim. Anne gel sana korsanı göstereyim.
Dur ben onu gördüm. Oraya da abin otursun.
Oraya değil. Sen şuraya otur, ben şuraya oturayım. Yok, ben de oturacağım.
Yo Bade nasıl otursun oraya? İkiniz aynı yaştasınız.
Otur, sen de oraya otur.
Yok arkadaşın otursun oraya.
Otur. Ben havuza gideceğim.
Trambolin zamanı ne zaman?
Ben havuza gideceğim.
Havuz nerede?
Anne, ah, şurada.
Havuza mı gidiyoruz? Hadi Bade havuza gidiyormuşuz. Gel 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 yavaş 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 çık bakalım. Biz havuza. Haydi çık bakalım. Bak zıp zıp yapıyorlar. Koş.
Anne çıkalım burada. Burada bize. Anne ben de kule yapayım mı? Büyük kule.
Sen bilirsin. <laughs> Ay çok zevkli ya. Annem. Hadi basket mi yapacağım? Bana niye atıyorsun? Oraya atman lazım. Erdost buradayım.
Nasıl parayı vermemi de?
Nasıl unuttum?
Rezil ettin beni ya.
Unuttum canım.
Şurası kapanmış mı?
Alıyor mu buradan?
Alsan ne yapacak? Bir hanım gel gideyim gittiğin yerine çakmak.
Al. Çakmak istiyor musun?
Çakmak da ver.
Bade neredesin? Kızım. Al. Dikkat et kendine. Hadi zıp zıp yapalım mı birlikte? Hop bir de. Aferin, zıpla, daha yükseğe zıpla. Bade bak bak bana bak. Hadi bir de sen at. Hadi Barış. Haydi Barış, haydi Barış, haydi. Hoppa. Al topunu al. Aferin. Ay basket attı. <laughs> Hadi sen de at. Ablan attı. Elin mi acıdı? Aferin. <laughs> Baba gitti, gelecek.
Baba.
Bir dene ama zıpla, iyi zıplaman lazım. Zıplamazsan atamazsın dostum. Bak orada top var. Oradan alabilirsin. Kız, kız, zıp zıp. Hadi Bade, aferin Bade. Koş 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 koş, zıpla. Zıpla. Aferin.
Bir şey değil de baba.
Ah. <laughs> Hadi Bade. <laughs>
Uzağa mı gidelim, yakına mı?
Uzağa gidersin bence. Bak kız ne güzel gidiyor. Barış takla aşağı aşağı gidiyor. Nereye bakacağım şaştım. <laughs> Koş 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 koş. Koş koş. <laughs> Ben seni çıkarayım mı oradan? <laughs> Ay çok zevkli. <laughs> Tut elimi.
Bilemedim. Yakına atladım değil mi?
Çok zevkli Barış. Koşması çok zevkli burada. Bir koş bakalım. Acayip zevkli ama çocuğa dikkat ederek koş. Koş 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 koş. Suya basmış gibi aynı. Koş koş koş. <laughs> Bade sen ne yapıyorsun orada? Tut elimi. Badeli. Ben de atlayayım mı? <laughs>
Allah!
Ama beni sen çıkaracaksın buradan.
Anne dur bir
<laughs> Dur kendimi de göstereyim.